Bakın, Erzin Cumhuriyet Başsavcılığına tek bir satırlık. Yani bu dilekçe bu ülkeyi kurtarıyordu, biliyor musunuz? Bu dilekçe sadece ülkeyi kurtarıyordu. Gelin hep birlikte karar verelim. Bu ülkeye vurulan son darbeyi durdurabilmek hakkında. Sayın Savcım, bin dokuz yüz doksan üçte Siirt'in Tillo kasabasında gizledikleri bir hakikatle inançlı vatanseverlerin avına çıktılar bu ülkede. Yamyam gibi. Bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesi Yukarı Başlamış Köyü Ilıcaları'nda aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. İnançlı vatanseverlerin katliamını durdurun diyerekten bu savaşı bitirmek istemediler. Bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Bununla ilgili devletin bütün birimlerindeki somut delilleri, deliller var. Acilen bütün resmi kurumların, e, devletin resmi kurumlarındaki somut delilleri ortaya çıkarıp son darbeyi durdurun. Aksi takdirde bu ülkeyle birlikte bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Yedinci hüküm biz Müslümanlara ve bütün insanlığa Cenab-ı Allah'ın büyük bir lütfu ihsanı bu ülkeyi yok etmek isteyenlere, bunlara, e, bunlara bakanların, bakıp bunların iğrenç yüzünü görenler imanından olacaktır. Bizim Bizim bizi görenler bizi e, ise hak din İslam dini diye Müslüman olup dünyanın her yerinden akın akın bu ülkeye maddi manevi desteğe gelip bu ülkeye vurulan son darbeyi durdurup bu ülkenin maddi manevi telefiyatını giderip bu ülkeyi yeniden ayağa kaldıracaklardır. Aksi takdirde bu ülkeyle birlikte bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze, acilen devletin resmi kurumlarındaki bütün somut delilleri ortaya çıkarıp son darbeyi durdurun bu. Bu dilekçe nasıl son darbeyi durduruyor? Ee, belki ayıkmadınız da ben size şimdi ayıktırırım. Bununla ilgili devletin bütün birimlerindeki somut deliller çıkarıldı. Erzin Savcılığında altı yüz sayfalık bir yazı, e, şeyler var. Dilekçeler, evraklar, şunlar bunlar. Bütün somut delilleriyle hakikat ortaya çıktığında bunların akıl hastası olduğu, hayat taşıyan kablonun kopuk, bundan dolayı manevi boşluk, bu boşluktan dolayı yedi cehennemin kapısını açtıkları ortaya çıkacak. Ne yapacak? İlk önce menzilin şeyhleri. Köyleri, malı, mülkü bırakıp jetler, uçaklar ne buldularsa dünyanın öbür ucuna kaçacaklar. Yanlış değil. Cübbeli Ahmet Hoca, diğer şeyhler, diğer kutuplar, evliyalar, Mahmud Efendi'nin cemaati. Lan ne oluyor diyecek millet, neye uğradığını şaşıracak. Kaçın diyecekler. Erzin Savcılığı dilekçeyi işleme katmış. Bizim hepimizin sahtekar olduğu, akıl hastası olduğu, bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı bilerek verdiğimiz ortaya çıkacak. En korkuncu bu adamın ziyaretine dünyanın her yerinden bütün din mensupları gelecek. Amerika, İngiltere, Fransa, dünya ülkeleri maddi manevi desteğe gelip bu ülkeyi ayağa kaldırıp bizi idam edecekler. Kaçın. Uçak, jet, Hiçbir şey bulamayan bunların etrafındaki sahtekar tutmaları var ya, motosiklet ne buldularsa Türkiye'yi apar topar terk edecek, millet bir şok yaşayacaktı. Lan diyecekti bunlara dünyanın gücü yetmeyen bir hadisede bir kağıt parçasıyla nasıl bunlar köşe bucak kaçtı ha? O yüzden bunu işleme katmadılar biliyor musunuz? Bir buçuk sene oldu, dünyanın çöküşünü hesaplayın, Filistin'in hesap, hesaplayın. Erzin savcılığını ne yapacaklar? İdam edecekler değil mi? Ha. Peki bunlara soracaklar. Oğlum siz niye FETÖ'cülerin, Süleymancıların, P K K'lıların dediğini yaptınız? Devletin parasını, devletin gücünü, devletin makamını kullanarak siz niye cemaatin dediklerini yaptınız? Bakın adamlar kaçtı. Sap gibi ortada kaldı. Sizin için ölümüne buraya gelen adam kimdi? E Mustafa Almas'tı. Ya biz bilmiyorduk böyle olan. Bilmiyordun var mı? Bütün delilleri toplayacaksın. Hem kendinin hem bütün Türk milletin hem insanlığın hükmünü üç kuruş için vereceksin ve bilmiyorum diyeceksiniz ha. Şimdi anladınız mı? Bu dilekçe işleme katılmış olsaydı dünyanın çöküşü bu boyutta olmayacaktı. Bir buçuk sene oldu. Daha da fazla oldu. Depremden hemen sonra gittim. Adamlar bunu halk burada tanırsa önce doğuyu sonra batıyı kurtarırlar. Nasıl kurtaracaktık? Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle Kürdü, Türk'ü, Çerkesi, Laz'ı bir olacaktı. Tertemiz olacaktı. Hiç tahmin etmediğiniz insanlar bir bakacaksınız Türkiye'yi terk etti. Kaçtı. Nereye gidersen git radara yakalandın. Getirin bakın bu itleri buraya. Getirin. O kadar yüreğimizi yaktılar. O kadar değerli vatanseverlerin katliamını yaptılar. O kadar şov yaptılar. Ha, şimdi bunların itleri bana nefes aldırmadan bir an önce bunu öldürün diyorlar. Ama bunlar değil değil. Vallahi bunlar değil. on tane Müslüman çıkmıyor. Ve hepiniz geride seyrediyorsunuz ya. Dünyada en büyük acı ne biliyor musun? Terk ettiğin, neye terk edilirsen ona satılman. Ya on tane Müslüman kardeşim gelin, orada darbeciler bekliyor. Sosyal medyada paylaşım yapıyorum. on kişi çıkmadı ya. Gittim oraya on beş gün boyunca başıma tetikçi katıyorlar, öldürmeye çalışıyorlar, kundaklama yapıyorlar, tutuklamaya kalkıyorlar. Sosyal medyada yine milyonlarca insan seyretti. Biri yani oranın savcılığını, jandarmayı arasan size bir şey yapamazlar. Suçlu olan onlar. Suçlu olan korkar. Ne yapıyorsunuz orada vatansever bir kardeşimiz, abimiz orada vücudunun yüzde yetmişi ölmüş. Zalim oğlu zalimler desen iç sürüleri gibi kaçarlardı ya. Düşünün, depremden önce uyarmaya gittim. Depremde aynı insanlar. Buralar mahşer yerine döndü. Mustafa kardeş nerede gelsin, neyimiz varsa verek. Dedikleri kişi o kimseye el açmaz, kimseye de eyvallah etmez. Sadece sorun çıkarmayın yeter dedi. Kendi elimle yaptığım yer iğrenç bir yerdi. Çaresizlikten tuttum. dört bin liraya duvarını, sıvasını yaptım.
Senaryoyu tutturamayınca gece vakti sokağa atıp öldürmeye kalkıyorlar. Ya ve bunlar bunları bulamazsa bulup devre dışı bırakmak zorundasınız. Orada askeriyede şu sistemi çalıştıranlar o kadar değerli askeriyede kişinin katliamına sebep olacak. Burada gerçek vatansever askeriyede görevli olanları haberdar edin. Bunlar bizim Türk Silahlı Kuvvetleri değil, atom bombasından daha tehlikeli İsrail'in askerleri bunlar. İsrail'e çalışan FETÖ'cü, Süleymancı, P K K'lılar ve diğerlerine.